Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda OPPO Enco W otuz biri tüm özellikleriyle anlatıyorum. Enco W otuz bir ile istediğiniz şarkıları dinledim. Tüm detaylarından bahsettim. İşte OPPO Enco W otuz bir incelemesi, fiyatı ve müzikal performansı. Şu sıralar birbiri ardına piyasaya çıkan kablosuz kulaklıklardan biri de Oppo'nun Enco W otuz bir modeli oluyor. Özellikle fiyatıyla rakiplerine göre daha avantajlı bir model olan Enco W otuz bir elbette bu çerçevede e, özellikler içeriyor. Baktığımızda beş yüz doksan dokuz T L'lik e, fiyatıyla FreeBuds üç i veya Honor Magic Earbuds'ın, e, Earbuds'tan daha ucuz olan kulaklık rekabet bakımından daha çok Xiaomi Air, AirDots ve Realme Buds Air gibi modelleri karşısına alıyor ve e, sağladığı performansla da bunu karşılıyor. Şimdi bakalım cihaz bizlere neler sunuyor. İncelemeye hemen tasarımdan başlayalım. Ee, baktığımızda kulaklık gayet güzel bir tasarıma sahip olduğunu söyleyebilirim. Ee, daire şeklinde bir şarj kutusu ile birlikte geliyor ve Enco W otuz bir e, kulak tasarım, kulaklık tasarımıyla da rakiplerinden nispeten ayrılıyor. Kulak uçlarının oval yapısı ve daha ince hatlarıyla kulağa daha iyi oturan Enco W otuz bir e, tasarım yönüyle gayet beğendiğim bir kulaklık oldu. Uzun kullanımlarda e, kesinlikle e, rahatsız etmediğini söyleyebilirim. Hareket halindeyken de kulaktan düşmeyen bir model olan Enco W otuz bir e, yine kutu içeriğinde e, üç farklı boyutta silikon kulak başlığına da yer veriyor. Bu arada kulaklığın şarj kutusu da son dönemde e, incelediğimiz kablosuz kulaklıklar kadar afili değil açıkçası. E, daha sade tasarlanmış e, ve plastik yapısıyla da e, daha naif duruyor. Burada tabii ki tercih sizin olacak. OPPO Enco W otuz birin e, tasarımına yönelik e, önemli özelliklerden biri de I P elli dört sertifikalı bir ürün olması oluyor. Böylece su sıçramalarına karşı dayanıklı olan kulaklık yağmurda veya spor esnasında kullanıma oldukça müsait. OPPO Enco W otuz biri e, telefonu bağlaması da oldukça kolay. Eğer halihazırda Oppo telefon kullanıyorsanız zaten bağlamak çok daha kolay. Hızlı bağlantı seçeneği sunuluyor. Fakat halihazırda eğer diğer akıllı telefonları eşleştirirken de herhangi bir zahmet çekmiyorsunuz. Sadece Bluetooth üzerinden kolayca eşleştirmeniz mümkün oluyor. E, kulaklığı eğer ilk kez bir cihazla eşleştireceksiniz, kutunun kapağını açtığınız anda çevre cihazlarını aramaya başlıyor. Şurada zaten bir de alt taraf tuş var. Eğer o arama işlemini yapmazsa bu tuşa basıyorsunuz ve Bluetooth fonksiyonu açabiliyorsunuz. Telefonunuzu Bluetooth fonksiyonu açınca otomatik olarak bağlanıyor. Ee, Bluetooth beş desteği gösteriyor kulaklık. on metrelik menzile sahip. Ee, bunu denedim gerçekten ve gerçekten de e, Daha öncesinde bir kopma ile karşılaşmadığımı söyleyeyim. on metreden önce bir kopma yaşanmıyor. Fakat eğer bulunduğunuz ev işte çift katlıysa alt kata indiğinizde şeyde telefonda üst kattaysa evet o zaman bir kopma söz konusu. Kulaklık kızılötesi optik sensörleriyle kullanımsız algılama özelliğine sahip. Yani kulaklıkları ile müzik dinlerken kulağınızdan çıkartırsanız müzik duruyor. Bir tanesini çıkarsanız da yine duruyor. Taktığınızda devam ediyor. Ayrıca sağ kulaklığa çift tıkladığınızda şarkı değiştirebiliyorsunuz. Üç kez tıklarsınız ise sesli asistanı açabiliyorsunuz telefonunuzdaki. Ee, yine kulaklıkta ayrıca mod seçimi de var. Bu da sol kulaklık ünitesi üzerinden yapılıyor. Buna iki kez tıkladığınızda e, dengeli ses modu ve bas modu arasında e, geçiş sağlayabiliyorsunuz. Özellikle e, pop ve enstrümantal müzik dinlerken denge modu, işte elektronik ve rock müzik türü dinlerken bas modu iyi seçim olabiliyor. Elbette bunun yanında telefonunuzun equalizer ayarını iyi yaptı, yaptıysanız eğer daha iyi bir ses performansı sağlayabiliyorsunuz tabii ki. Şimdi gelelim OPPO Enco W otuz birin ses performansına. Öncelikle şunu yeniden hatırlamak lazım. Her ürünü mutlaka sınıfı dahilinde ve fiyatıyla değerlendirmek gerekiyor. O nedenle diyemeyiz ki Enco W otuz bir kendinden daha pahalı olan freebuds üç i, işte Honor Magic Earbuds veya Galaxy Buds Plus gibi modellere göre daha iyi ses performansı sağlıyor. Fakat ayarındaki diğer kulaklıklara baktığımızda Enco W otuz birin kendinden memnun bırakacağını söyleyebiliriz. Kaldı ki yine işte FreeBuds üç i, Samsung Galaxy Buds Plus gibi modeller de oldukça yakın bir ses performansı gösteriyor. Onu da belirtmek lazım. Ee, şöyle ki bir hafta kadardır ben bu Enco W otuz biri kullanıyorum. Ee, hem telefon hem bilgisayar ile bağlama fırsatı da buldum ve bu süre içinde e, diğer pahalı rakipleriyle de hazır elimde varken kıyaslama olanağı da buldum. Ee, öncelikle e, bende bıraktığı ilk izlenim kulaklığın çok rahat olması oldu. Kulakta hiç baskı yaratmıyor e, ve bazı kulaklıkların yarattığı basınç hissiyatı e, bu kulaklıkta yer almıyor. Ayrıca e, kulaktan düşecek bir şey endişesi de yaşamıyorsunuz. Çok rahat bir şekilde hareket edebiliyorsunuz kulaklıkla beraber. E, ses performansı ise baktığımızda hem bas hem dengeli modda iyi seviyede. Fakat e, üst seviye e, çok e, üst seviyede e, çok harika tizler beklemeyin. E, vokal sesler gayet güzel, gayet yerinde. Tizler daha zayıf, baslar şarkıya göre kendini hissettiriyor. Enstrümantal müziklerde ise özellikle keyif alabildiğinizi söyle, alabileceğini söyleyebilirim. Spotify gibi iyi müzik servisleriyle iyi bir uyum yakalıyor kulaklık. Yalnız şu var ki e, yüksek volümde dinliyorsanız tizler bazı parçalarda ne yazık ki müzikler, müziklerde işte kulak tırmalayabilir ölçüye gelebiliyor. Elbette dinlediğiniz şarkı türüne göre değişkenlik gösterecektir bu. Özellikle çok fazla enstrümanın e, yüksek perdeden yer aldığı sahnelerde e, sahnelerde karşılaşıyorsunuz bu durumla beraber. Bu durumla. E, o nedenle sesi bu zamanlarda bu tür müzik dinlerken e, bir tık kısmak istiyorsunuz.
Hatırlarsanız Instagram hesabımdan OPPO Enco W otuz bir ile hangi müzikleri e, dinleyeyim diye sizlere sormuştum. Kulaklığın performansını da sizlerden gelenler üzerinden yaptım. E, deneyimlerimi onun üzerine kurdum. Bunlardan mesela Rihanna e, S and Me'de e, özellikle bas modunda e, çok başarılı işler yaptığını gördüğüm kulaklık bas performansını bu tür şarkılarda ortaya çıkartabiliyor. Ama mesela bir diğer istek olan Daft Punk e, Lose Yourself to Dance e, ve diğer bir diğer istek olan E, neydi? Eminem e, Till I Collapse şarkılarında e, yüksek tiz ve özellikle clap, yani alkış sesleri yüksek sesle rahatsız edici olabiliyor. Şimdi hepsini söylemeyeyim ama e, Türkçe tarafında da baktığımızda mesela Gemiler şarkısında Teoman'ın sesini yükselttiği çıkış noktalarında sesi bir iki tık kısmanız gerekebiliyor. Ama mesela Birol Namoğlu'nun Muhtemel e, Aşk şarkısına bir daha aşık olursunuz falan diyebilirim. E, kulaklığın telefonla konuşma performansına gelirsem de gayet kabul edilebilir durumda olduğunu söyleyebilirim. E, konuşmalarınızın rüzgardan en az etkilenmesi için üzerinde çift tarafta e, yüksek hassasiyetli mikrofon bulunduran kulaklık arka plan gürültüsünü de e, elinden geldiğince engelliyor. Yaptığımız e, telefon görüşmelerinde e, karşı tarafın sesi bize net şekilde ulaşırken bizim sesimiz de karşı tarafa, karşı taraftan e, sokak ortasındayken bile iyi şekilde duyulabiliyordu. Fakat bunun kristal berraklığında e, olduğunu söylersek yalan söylemiş oluruz. E, daha pahalı rakipleri bu konuda daha iyi. Mesela freebuds üç i ile karşı, karşılaştırdığımızda ondan daha fazla e, bu anlamda bir tık daha iyi performans aldığımı söyleyebilirim. Kulaklığın ses izolasyonu nasıl derseniz e, çevre seslerinden tabii ki etkileniyorsunuz. Özellikle trafikte veya işte metrobüsteyseniz ki ben denedim. E, çevre seslerini duyma, e, duymanız bu tip bir kulaklık için gayet olağan. E, benzer konu yine incelediğim Huawei FreeBuds üç i modeli için de geçerli. Onun incelemesi önümüzdeki günlerde yine e, burada olacak. Şimdi e, biraz da e, kulaklığın pil ömründen bahsedelim. E, bu kulaklığın e, batarya kapasitesi yirmi beş miliamper e, üzerindekiler. E, şarj kutusu ise baktığımızda üç yüz elli miliamper kapasitesinde bir bataryanın sahibi. Kulaklıklar e, için söylenen süre üç buçuk saatlik e, pil ömrü sunduğu yönünde. Elbette bu ses yüksekliği gibi işte kullanım şartlarınıza da bağlı olarak değişecektir. Benim kullandığım süre içinde ortalama kullanımla üç saat civarında sonuç alabildim. E, bu sürede baktığımızda gayet ideal. E, kulaklık yine şarj kutusuyla beraber ise toplamda on beş saate kadar e, pil ömrü sağlayabiliyor. Günlük ortalama bir buçuk saat e, süreyle kullandığınızda e, yaklaşık olarak on günün sonunda şarjı anca bitecektir. E, şarj ederken ise bataryanın tam kapasitesi dolması ise gereken süre iki buçuk saat kadar. Ancak on dakikalık hızlı şarj ile e, bir saatten fazla çalma süresi de e, elde edebiliyorsunuz bu kulaklıklarla.
Toparlayacak olursam OPPO Enco W otuz bir beş yüz doksan dokuz T L fiyat etiketine sahip bir kablosuz kulaklık. Bu fiyattaki e, rakipleriyle fiyat performans bakımından iyi bir dengede durduğunu söyleyebilirim. Ancak elbette e, üst fiyat bandındaki rakipleri kadar iyi performans sağlamadığını da söylemek gerekiyor. Yalnız tasarımı ayrı tutalım. Gerçekten çok rahat e, tutan bir tasarım e, ve güzel de görünüyor. Ses performansını özetleyecek olursam e, audiofillere göre olmadığı gayet açık. Ancak daha üst fiyatlı modelleri tercih edemeyenler tarafından da ortalama ve e, ideal modellerden biri olmayı başarıyor. Üst seviyeye yakın bir performans sergiliyor kulaklık. E, tiz seslerde çok iyi değil. E, bas sesleri ve vokal sesleri ise tatmin edici bir şekilde bizlere sundu. Pil performansları zaten kendine memnun bırakacaktır. Ancak elbette e, bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizin olacak. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.